Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler şimdi arkadaşlar sevindeymişiz arkadaşlar. Yaşına girmiş ya. Aa, uçtu. Arkadaşlar. E, bu arada e, iki haftada video atmıyorum arkadaşlar. İki haftadır. Çünkü e, pikniğe gittik arkadaşlar da e, dün akşam geldik arkadaşlar saat on birde. E, iki gün önce gittik arkadaşlar. E, ay memleketimize gittik arkadaşlar. Memleketim bu arada e, memleketim memleketimi unuttum. Şaka yaptım arkadaşlar ya. Memlekete gitmedik ki. Pikniğe gittik. İki günlük pikniğe. Arkadaşlar. İstiyorsanız siz de iki günlük pikniğe gidebilirsiniz arkadaşlar. Siz de memleketiniz neresi yoruma yazın arkadaşlar. Benimki Elazığ. Elazığ, Elazığlı olanlar abone olsun arkadaşlar. Ay, o ne biçim bir saçış top. Ve B yaptım senin yüzünden. Piknikten daha dün akşam saat on ikide geldik arkadaşlar. Söylediğimi tekrar ettim. Böyle. İstiyorsan şöyle yapışalım. Salak. Anam. Arkadaşlar şuna bakalım. Aa, basın diye kapatmıştım. Neyse. Ay o ne? Of, bu hala açılmadı mı ya? Keşke açılsa. Cilalı. Portakal. Portakal. Soda. <laughs> Acıkmak istiyor musun? Sana mantar, sarımsak, mantar, sarımsak. Yeah. Kaç. Ha, seviye tamamladı. Biz de her gün seviye tamamlıyoruz zaten. Aa! Son büyüde Lay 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 lay. İyi ki doğdun Tom. Çak. <laughs> Abi. Oo, o ne her şey? Hadi. Arkadaşlar şunları alamıyor muyuz? Şunu falan. Ücretsiz. İllallah. İllallah. Arkadaşlar şunu merak... Aa! Harcamıyorum arkadaşlar. Hadi alışverişe. Dur! Bu ne lan? yirmi T L ne? Bir... Anam. Anam anam. Ee, şöyle bir oyun oynayacağız. Aa! Ananı atamadık. Lan gene atamadık. Allah kaptım. Arkadaşlar bir de tıraş.
Aa. Çikolata. Oh. <laughs> Kuyruk. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Artık dayak atamıyor muyuz ya? Oo, futbolcu. Arkadaşlar ya Bayfi kafayı kafamı yedi ya. Dur şu Bayfi'yi bir açayım daha. Arkadaşlar kimler Tom oynuyor yorumlara yazsın. Ben çok oynuyorum arkadaşlar. Ay! Sonra bakalım. Daha ondan sonra çabucak böyle reklam. Hızlıca bakalım. Öf, ne mikrofon kullanılmıyor ya? Nasıl kullanılmıyor? Kullanılıyor ya, velet misin? Hediye kartını da var. Hediye kartı ne arkadaşlar? Dur bakayım şunu arkadaşlar durun. Şöyle mi diyorsun? Bu ne lan?
Bu ne ya? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ben bundan. Aa, dur arkadaşlar bir şey yapayım. Ya. Ya kaybettim. Bu ne? Aa, bu ne? <laughs> Orospu. Şaka şaka arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Şunu indirelim. Şunu indirelim arkadaşlar. Dur ya şöyle değil de. Arkadaşlar. Şimdi hemen ee, buraya Tom ekibi yazalım. Ekip ay ekibi. Evet arkadaşlar yükleyelim. Şimdi arkadaşlar bugün kanalımız bu kadar da videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.